Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm fotoğraflarından, yeni bölüm görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın dizi çekimleri sırasında paylaştıkları en özel görüntüleri, en muhteşem paylaşımları ve yepyeni kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.